Esselamu Aleyküm. İmam Hatip Ortaokulu sekizinci sınıf doksan birinci sayfa otuz dokuzuncu dinleme. Et-ders es-sani. İkinci ders. Et-taavun, yardımlaşma. İstemi ilel ibarat el-atiye ve ayta sümme ektubha fi defterik. Gelen ifadeleri dinle ve onları tekrar et. Sonra defterine onları yaz. Değerli öğrencilerim, buradaki ifadeleri okuyacağım ve anlam vereceğim inşallah. El-müsaade, el-müsaade, yardım. Et-taavun, et-taavun, yardımlaşma. Er-raca, er-raca, lütfen, rica olunur. El-müsamaha, el-müsamaha, müsamaha, hoşgörü. Eşşükr, eşşükr, teşekkür. Teşekkür etmek. Şükretmek.